Herkese merhaba. Bugün sizlere KuveytTürk ile nasıl 400 TL kazanacağınızı göstereceğim. İlk başta uygulamayı indirin. Müşteri olan bilgilerinizi girin. Üye olun. Size sözleşme onayla ekranı gelecek. Arkadaşlar bir sürü sözleşme olacak. Onları tek tek girin. Sayfaları aşağı kadar indirip öyle onaylayın. Bunları yaptıktan sonra görüntülü görüşmeye gelin. Hesabınızı açın. Arkadaşlar hesap açtıktan sonra böyle bir ana sayfaya geleceksiniz. Sol üst taraftan 3 çizgiye basın. Burada kartlar yerim olur. Kartlarıma gireceksiniz arkadaşlar. Girdikten sonra önünüze bir sağlam kart yazan bir yer gelecek. Oraya tıklayın. Kart bilgilerime basın. Kart bilgilerinizi bir kağıda yazın arkadaşlar. Bir yere not alın. Aldıktan sonra bu hesabımıza 24 saat açtıktan 24 saat sonra 205 TL yatıracağız arkadaşlar. Ardından Paycell'e gelin. Arkadaşlar Paycell'e gelin. Paycell'de sağ üst tarafta para yükle yeri var. Oraya basın. Üstte hazır limit kartlarım ile yükle kısmı olacak. Oraya giriyorsunuz. Oradan size kart bilgilerinizi isteyecek. Kuveyt Türk'teki sağlam kartınızdaki bilgilerinizi oraya yazın. Buraya o 205 TL yatın ama arkadaşlar dikkat edin, hesap açtıktan 24 saat sonra bu işlemleri yapacaksınız. Yaptıktan sonra para 24 saat sonra size gelecek 200 TL. Arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Paycell'deki paranızı IBAN adresine çekebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Ardından tekrar buraya gelin. Diğer 200 lirayı nasıl kazanacağınızı göstereceğim. Sol üst tarafta 3 çizgiye basın. Buradan daha fazla girin. Ödemeler yeri yazıyor arkadaşlar. Oraya tıklayın. Faturalar kısmına geleceğiz. Arkadaşlar her fatura talimatınıza 50 TL en çok 4 kere yapabilirsiniz. Toplamda 200 lira da buradan kazanabilirsiniz. En aşağıda fatura talimatı ver kısmı var. Oraya basıyoruz. Kurum yerine tıklayın. Telekomünikasyon yazıyor arkadaşlar. Oraya girin. Buradan hani telefon faturanız varsa üstünüze hangi şeyse Vodafone, Türk Telekom seçin. Mesela Vodafone diyelim. Buraya telefon numaranızı yazın. İleri deyin. Kayıtlı ödenecek faturalarınız orada yazıyor. Her fatura talimatınızı 50 TL veriyor arkadaşlar. Buradan da 200 liraya aldınız. Toplam 400 lira arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, altta bıraktığım Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.